Bana bir daha ne olur bizden bahsetme. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım, devam ettim. Sen yaşadın, devam ettin. Devam ettik. Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Hüzün kokuyor bugün buram buram her yanım. Sen de yoksun yanımda, acıyor sol yanım. Uzaklaşma sen benden, dayanamam ben kadın. Doldur kadehi içelim, yalan senin aşkın. Bana yalandan seviyorum deme artık, kanmıyorum. Benim içimdeki sensizlik hiç geçmiyor, anlamadın. Çok ihtiyaç duydum sana, yaralarımı sarmadın. Kalbime hor kullandın, paramparça ettin. Kalbime ben ceza verdim, artık sevmeyecek dedim. Oysa ibadetim gibi sevmiştim seni ben. Sever gibi davrandın, yıkıp gittin beni sen. Kimse seni benim gibi sevmeyecek bir tanem. Öyle çaresizim ki sensizlik içindeyim. Öyle çaresizim ki sensizlik içindeyim. Sensizliğin gününde, sensizliğin gününde ben günden güne boğuluyorum. Anladım ki insan sevdikçe boğuluyor. Benim seninle hayatım bitti, artık yaşamıyorum. Çaresizim ben, çaresizce haykırdım. Odamda tek başıma biraz sigara sabahladım. Sen aklıma düşünce ben yine şarkı yaptım. Sen aklıma düşünce ben yine şarkı yaptım. Hüzün kokuyor bugün buram buram her yanım. Sen de yoksun yanımda, acıyor sol yanım. Uzaklaşma sen benden, dayanamam ben kadın. Doldur kadehi içelim, yalan senin aşkın. Benim içimdeki sensizlik hiç geçmiyor, anlamadın. Hiç geçmiyor, anlamadın.